Merhaba Fuar TV izleyicileri. Bugün sizlere CNR'dan Pet Show Fuarı'ndan sesleniyoruz. Çok çok uzun yıllara varan deneyimiyle muhteşem bir firmadayız. Bentaş Bentonit AŞ ve değerli CEO'muz Sayın Turgay Ömür ile birlikteyiz. Her sene olduğu gibi bu sene de fuarımızı renklendirdi. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Turgay Bey. Gerçekten kalben söylüyorum ki sizi burada görmek büyük bir coşku, büyük bir keyif. İyi ki bizlerlesiniz. İyi ki standı gene bizleri konuk ettiniz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Her sene olduğu gibi dedik, yine fuardayız ve muhteşem bir fuarın ilk günü. Genel bir ilk saatleri değerlendirecek olursak nasıl geçecek sizce fuar?
Tabii bu sene 3 tane yerli fuarımız var. Bu CNR'da düzenlenen ilk fuarımız. İlk olmasına rağmen güzel başladık diyebiliriz. Belli bir yoğunluğumuz var. İnşallah 2, 3, 4. günlerde de bu yoğunluk artarak devam eder.
Süper ve geliyoruz muhteşem markamıza, Bentaş Bentonit AŞ'nin doğuş hikayesine. Anlatalım mı?
Tabii ki. Ya Bentaş Bentonit'i biz işte 14 sene önce kurduk. O zaman Vanket markamızla başladık. Şu anda Vanket markamız iki defa dünya marka ödülü almış.
Değil mi? İddialıyız.
Türkiye'de, tabii Türkiye'de yılın pet markası ödülünü almış. İhracat Meclisimiz TİM tarafından özgün ürün ödülünü almış. Sosyal medya ödülünü almış bir markamız, Vanket markası. Tabii bunun yanında bir sürü markalarımız var. White Sand gibi, arkada gördüğünüz gibi White Sand'imiz yeni bir jenerasyon bir ürünümüz. Her bir kutunun formülü, içeriği farklı, adrese teslim ürün yaptık. Üst segmente, premium, süper premium segmente bir ürün yapmış olduk. Bunun yanında White Sand markamız var, Rocket markamız var. İşte stand gezilince onlar görülebilir. Yine ilave olarak Bentaş Bentonit bir üretici firmaydı. Ama biz toptancılara satıp onların dağıtımıyla Türkiye'de hareket ediyorduk. Ama geçen sene itibariyle bir dağıtım firması da kurarak artık Türkiye'de büyük şehirlerimizde, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, Antalya'da depolar açarak oradan direkt pet shop ve veterinerlerimize Hizmet ediyoruz.
Harika haberler. Ve bunun yanında sürprizlerin adresi oldunuz yıllardır bizler için. Her sene fuarda acaba neyle tanışacağız diyoruz ve büyük bir merakla standı geziyoruz. Bu sene de dikkatimizi çeken bir farklı marka oldu. Bir dünya markasının devamı sizde.
Evet. Tabii biz EFT pazarlama diye kurduğumuz firma kedi kumu, kedi maması ve diğer pet ürünlerini satan bir firma oldu. Ve beklediğimizin üzerinde piyasadan rağbet alınca, çünkü arkasında Bentaş var, alınca bu sefer Almanların bir maması da bize teklif edildi Türkiye distribütörü olarak. Biz 4 ay önce Türkiye distribütörü olarak Bosch'u köpekler için, Sanabel'i de kediler için ithal ettik. Şu anda depolarımızda 4 ay içerisinde 20'nin üzerinde tır ithal ettik ve piyasanın hizmetine sunduk. Aslında Türkiye'de bilinen bir marka bunlar. Ama daha önce yaygın dağıtım ağı olmadığı için herkese ulaşamıyordu. Ama Bentaş Bentonit'le, Bentaş Bentonit'in kurduğu EFT firmasıyla artık tüketicimizin hizmetinde olacak Bosch ve Sanabel markalarımız.
Ve şiddetle tavsiye ediyoruz gerçekten kedi ve köpeklerimize, sevgili dostlarımıza çok faydalı vitaminler açısından, mineraller açısından biraz evvel bakma şansı yakaladım çünkü gerçekten değerli bir mama buradan duyurulur diyoruz.
Aynen. Tabii. Tabii tabii. Yani şimdi mamanın özelliği şu. Her kediye ya da köpeğe diyet maması gibi. Yani beslenme tarifli mamalar bunlar. Yani o yüzden çok değerli bir mama. Üreticisi Alman firması, 65 yıllık bir firma. Dolayısıyla yani çok değerli ürün üretiyorlar. O değerli ürünü de biz Türkiye piyasasına sunduğumuz için çok mutluyuz.
Süper haberler gerçekten dünya devi bir markanın Türkiye'mle buluşmasına aracı olduğunuz, bu güzel ürün yelpazelerini sevgili dostlarımıza daha uygun rakamlarla verme şansı yarattığınız için de teşekkür ediyorum. Çünkü nihai olarak biz müşteriler etkileniyoruz bu güzellikten.
Tabii ki.
Teşekkür ediyorum tüm sessiz dostlar adına.
Ben teşekkür ediyorum bizi davet ettiğiniz, dinlediğiniz için.
Süpersiniz. Burada tamamıyla bir aile şirketinde olmanın farklı gururunu yaşıyorum. Yıllar evvel sizinle başlayan bu koşu sonrasında büyüyen evlatlarımızla daim kılınıyor. Şu anda gerçekten bu güzel şirketin birçok alanında yer alıyorlar sevgili oğullarımız ve bu bayrağı devralma savaşı ilerleyen zaman diliminde 3. nesle devrolacak. Torunlar geldi biliyorum.
Evet, <laughs> aynen öyle oldu.
<laughs> Gerçekten bu bir keyif. Biz de biraz evvel bahsettiğimiz o muhteşem Alman firması gibi inşallah nesiller boyu kalitenin adresi olacağız Türkiye'm için.
İnşallah. Amacımız o zaten. Şimdi ben tabii bu şirketin kurucusuyum. 15 sene oldu.
Büyük oğlum şu anda bu şirketin genel müdürü. Beni boşa çıkardı. Ve ben başka projelere adım atabilir hale geldim. Yani üretimi ve tamamen üstlendi. İkinci oğlum ihracat müdürü. Şu andaki dünya satışlarındaki bizim ürettiğimiz ürünün kedi kumunun %80'i ihraç ediliyor. O 135 tane yabancı müşteriyle boğuşuyor. Onlara zamanında ürün tedarikini sağlamaya çalışıyor. Yine bu fuarı düzenleyen en küçük oğlum Murat. O da mesela yeni başladı. Maden mühendisi kendisi. Geçen sene bitirdi. Bir sene içerisinde işte yavaş yavaş görevlendirme yaptık. Yük almaya o da başladı. İşte bu fuarda ilk defa ben fuarda elimi kolumu sallaya sallaya geldim. Standa oturdum.
Süpersiniz. Diğer standları gezme şansı yakaladınız. Bu sene ilk defa gerçekten.
Evet, evet, evet.
Burada kalite dedik. Gerçekten ben bir altı kedi sahibi olarak ve muhteşem bu Vanket'in kullanıcısı olarak bireysel anlamda teşekkür etmek isterim size.
Biz teşekkür ederiz.
Bu muhteşem kokularla kumu buluşturup evlerimizi bahar havasına çevirdiğiniz için. Bu çok önemli.
Teşekkür ederiz.
Kedi besleyenler bunu çok iyi bilirler. Bizler için önemlisiniz. Ve buradaki muhteşem dediğiniz gibi ürün gamlarıyla da her sene her sene buna tekrardan güzellikler katarak bizlerle buluşmaya devam ediyorsunuz. Nice projelerde nice güzelliklerle görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Diğer bir teşekkürüm de tabii ki sevgili ikinci nesillere, o bayrağı devralma savaşına gerçekten sıkı sıkı sarılarak bu şirketi daha ileriye götürme savaşları için teşekkür ediyorum ben Türkiye adına.
Evet, teşekkür ederim. Biz teşekkür.
Ve bir de görünmeyen kahramanlar var. Üretim var çünkü geri planda.
Tabii tabii.
O üretici kardeşlerimize, o görünmeyen kahramanlara da buradan emeklerinize, yüreklerinize sağlık demek isterim.
Takım. Takım. Ben de sizin bu güzel dileğinize ben de katılmak isterim. Tabii bu bir ekip işi. Yani sadece biz bunun vizyonunu yapıyoruz. Arkada laboratuvarından üretimin her aşamasında çalışan personelimize sonsuz teşekkürler. Bu yaratılan, dünya markası yaratılan Vanket'i ve diğer markaların arkasında bizlerin olduğu kadar onların da çok çok büyük emekleri var.
Biz muhteşem bir ekip izliyoruz buradan o zaman gerçekten.
Evet, aynen öyle. Aynen, aynen.
Burada üretim hala aynı yerde mi gerçekleşiyor?
Aynı, aynı. Ordu Fatsa'da.
Gene Ordu olarak yani üretimin tüm Türkiye ve dünyaya dağılımı.
Tabii Ankara'da tesisimiz var. Önümüzdeki sene Nevşehir'e bir tesis açacağız inşallah.
Değil mi? Çünkü ilerleme var ki terminde sıkıntı yaşanmasın.
Tabii, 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 tabii. Tabii, tabii, aynen, aynen, aynen.
Bu şekilde hedefler neler peki daha da ileriye yönelik?
Hedeflerimiz büyüyen bir firmayız. İhracatta büyüyoruz. Markalarımız büyüyor. Markalarımıza yatırım yapıyoruz. Yani markalarımızın daha üst seviyelerde, daha çok ülkede. Vanket markamız 60 ülkede, bunu 100 ülkeye yaymak. İşte White Sand markamızı daha yeni lansmanını yaptık. Türkiye'de başlattık. İtalya fuarıyla işte Kasım'da. İnşallah onu da Avrupa'ya tanıtacağız, dünyaya tanıtacağız ve onda da 100 ülkeye ulaşmak hedefimiz. Tabii ki üretimden ihracat yapan ilk Türkiye'nin 1000 firması arasına girebilmek 2021'deki hedefimiz.
Yine Türkiye'nin en büyük 1000 üretici firması arasına gelebilmek yine bizim hedefimiz. Bunları 2021'de inşallah bir aksilik olmasa başaracağız.
Süpersin. Ben yürekten diliyorum ki bu güzel hedefler en kısa sürede bizlerle Türkiye'mde olsun. Saygılar sunuyorum. Hoşça kal.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet Fuar TV izleyicileri, CNR'dan Pet Show Fuarı'nda yerini alan Bentaş Bentonit AŞ'ye teşekkür ediyor. Başarılarının nice nesiller boyu bizlerle olması dileğiyle sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.